Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi sömestir tatilleri hem dinlenmek hem de ilk dönem konularını pekiştirmek için bizler açısından çok güzel birer fırsat. Aynı zamanda ders çalışmayı eğlenceli bir hale getirdiğimizde sıkılmadığımız gibi konuların kalıcılığını da zihnimizde arttırmış oluyoruz. Özellikle de ailenizle yapacağınız aile etkinlikleri sayesinde konuları çok daha hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Peki sömestrde aileyle yapılabilecek aile ders etkinlikleri nelerdir? Şimdi gelin hep beraber bunlara bakalım. İlk olarak kendimizi İngilizce alanında geliştirmekle başlayalım. Bunun için ihtiyacımız olan şey renkli bir karton. Renkli kartonlardan kendimize küçük küçük kartlar edinmeliyiz. Arkasından da bu kartların bir yüzünü İngilizce kelime yazalım. Arkasında isterseniz İngilizce kelimenin Türkçesini veya da o kelimeyi ifade eden bir resim yapıştırabilirsiniz. Ama bana kalırsa daha eğlenceli olması açısından resimleri tercih etmeniz daha doğru olacak. Peki sonrasında ne yapacağız? Sonrasında bu kartları bir kavanoz olabilir, bir kutu olabilir, bir poşet olabilir. Onların içinde biriktirmenizi istiyorum sizlerden. Biriktirme işini gerçekleştirdikten sonra da artık ailenizde bir oyun etkinliğine dönüştürebilirsiniz bunu. Ailenizde anneniz, babanız, ablanız, abiniz, kardeşiniz kim varsa hep beraber oturarak kutudan kartları çekerek birbirinize sorabilirsiniz. İşte böylece hızlı bir şekilde kelimeleri öğrenirken aynı zamanda da ailenizle oldukça eğlenmiş olacaksınız. Sizlere önerebileceğim ikinci etkinlik ise sosyal bilgiler alanında gelişim sağlamak için. Bildiğiniz gibi bu dönem ülkemiz bölgelerinin iklimlerini ve aynı zamanda yeryüzü şekillerini öğrendiniz. İşte sizler de bu konuda kendinizi pekiştirmek için ailenizle beraber bir Türkiye haritası oluşturabilirsiniz. Bu haritayı oluştururken ama kabartmalardan faydalanabilirsiniz. Belki kağıtları buruşturarak bu kabartmaları yakalayabilirsiniz ve aynı zamanda da renkli kalemleri kullanabilirsiniz. Dağları kahverengiye, platoları sarıya, gölleri ve denizleri maviye boyayarak rengarenk bir harita elde edebilirsiniz. Aslında bu dönem ülkemizdeki dağların, göllerin, ovaların, platoların isimlerini ezberlemediniz ama geleceğe bir yatırım yapmış olursunuz. Çünkü önümüzdeki yıllarda bunları ezberlemek zorunda kalacaksınız. Aynı zamanda tüm bu işlem ve çalışmanız bittikten sonra duvarınızı asarak da kendinize bir dekor elde etmiş olabilirsiniz. Peki fen bilgisi alanında pratik yapmadan olur mu? Tabii ki de olmaz. Bildiğiniz gibi bu dönem Güneş, Dünya ve Ay ünitesini işlediniz ve gerçekten oldukça önemli bir konu, oldukça önemli bir ünite. Bunu da geliştirmek için isterseniz ailenizle Güneşin, Dünyanın ve Ayın maketlerini yapabilirsiniz. İsterseniz de renkli panolar oluşturabilirsiniz. Renkli panolar oluşturmak da belki güzel olabilir ama unutmayın ki bu bir aile etkinliği. O yüzden de kesme, biçme, yapıştırma, boyama çok daha eğlenceli bir hale getirecektir. Tek başınıza olsa belki birazcık yorulabilirsiniz ama aileyle birlikte kolayca altından kalkabilirsiniz. Köpüklerden güneşin, dünyanın ve ayın maketlerini yaptıktan sonra bunların hareketlerini ve dönüşlerini ne kadar sürede tamamladıklarını üzerine yazabilirsiniz. Böylece ailenizle hem daha detaylı bilgiye sahip olmuş olacaksınız hem de eğlenmiş olacaksınız. Ve son olarak bugün sizlere hem Türkçedeki hem de diğer tüm branşlardaki başarınızı arttırmak için bir öneride bulunacağım. Bu önerim de kitap okuma önerisi olacak. İlk duyduğunuzda hoşunuza gitmediğini ve sıkıcı bulabileceğinizi biliyorum. Ama ailenizle bunu normal sıradan bir kitap okuma saati gibi değil de daha heyecanlı ve daha yarışma tadında bir hale dönüştürebilirsiniz.
Bunun için ihtiyacınız olan şey hepinizin aynı kitaplara sahip olması. Yani kiminle okuyacaksanız hepinizde aynı kitap olacak ve süre tutarak kitabı okuyacaksınız. Örnek veriyorum, yarım saat bir süre tanıyacaksınız kendinize. Yarım saatte bakalım kim daha fazla kitap okuyacak. Tabii burada hileler yapılabilir. Yani örneğin ben diyebilirim ki ben yarım saatte 50 sayfa okudum diyerek herkesin önüne geçebilirim. İşte bunu da engellemek için kitapla ilgili birbirinize sorular sorabilirsiniz. Özellikle de böyle ince detay sorular sormak kimin kitabı daha dikkatli ve daha verimli okuduğunu sizlere gösterecektir. En çok doğru cevabı veren kişiye de bir ödül belirlediğinizde kitap okumanın ne kadar eğlenceli bir hale geldiğini görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sömestrde ailenizle yapabileceğiniz 4 tane ders etkinliğinden bahsettim. Bu fikirler hoşunuza gitti mi? Ya da sizler sömestir tatilinde ailenizle neler yapıyorsunuz? Lütfen bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.